Günaydın çocuklar.
Günaydın.
Nasılsınız bugün?
İyiyiz öğretmenim.
Hepiniz kahvaltınızı yaptınız mı?
Evet.
Evet, hepiniz ışıl ışıl gözüküyorsunuz kahvaltı yaptığınız için. Aferin size.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Kahvaltıda neler yediniz peki?
Yumurta.
Ben ekmek, süt.
Evet.
Afiyet olsun hepinize.
Afiyet
Teşekkür ederim.
Peki tatlı yemeği sever misiniz?
Çok severiz.
Çok severiz.
En sevdiğiniz tatlılar neler?
Çikolata.
Pasta.
Kek. Her şey.
Çok güzel. Ben de çok severim pastayı.
Peki daha önce hiç pasta yaptınız mı çocuklar?
Ben kek yapmıştım öğretmenim annemle.
Öyle mi?
Ben yapmadım öğretmenim.
Annemle beraber.
Ben de yapmadım.
Hayır.
Kek yediniz daha çok hazır.
Evet.
Bu pastayla ilgili çocuklar sizinle bir etkinlik yapacağız. İçine neler katıyoruz? Pastanın içine biliyor musunuz?
Fikri olan var mı?
Yumurta katıyoruz.
Evet, yumurta
Yapıştırabilir miyiz? Beraber. Evet. Başka ne katıyoruz çocuklar?
Süt katıyoruz öğretmenim.
Evet.
Tamam. Sütümüzü de yapıştıralım. Başka ne katıyoruz?
Yağ katıyoruz öğretmenim.
Evet, yağımızı da yapıştıralım beraber.
Şeker katıyorduk öğretmenim.
Şeker katalım beraber. Evet.
Başka?
Başka ne katıyoruz?
Un kattık mı?
Hayır, un da katalım.
Unumuzu da katalım.
Beraber katalım. Bunların hepsini karıştırıyoruz, karıştırıyoruz. Yapıştır buraya.
İstediğin yere yapıştırabilirsin.
Teşekkür ederiz.
Başka?
Başka ne katıyoruz?
Kakao.
Evet, kakao.
Evet, kakao severseniz kakao katıyoruz.
Evet, şimdi çok daha önemli bir şey var. Ne katıyoruz?
Son bir şey. Kekimizin böyle
Kabarması için.
Evet.
Evet.
Kabartma tozumuz.
Öğretmenimiz yapıştırdı onu da.
Şimdi pastamızın içindeki malzemeleri gördük Çiğdem öğretmenimizle. Bir oyun oynayacağız. Bu malzemelerle bir pasta yapacağız. Siz de benim malzemelerim olacaksınız. Anlaştık mı?
Anlaştık.
O zaman harika bir pasta yapalım. Şimdi ilk olarak iki tane yumurtamı kırıyorum. Karıştır, karıştır, karıştır Allah karıştır. Karıştır, karıştır, karıştır Allah karıştır. Şimdi bir bardak unumu da ekliyorum.
Evet. Un mu?
Karıştır, karıştır, karıştır Allah karıştır. Şimdi bir bardak şekerimi de ekliyorum.
Evet.
Karıştır, karıştır, karıştır Allah karıştır.
Karıştır, karıştır, karıştır Allah, karıştır. Şimdi bir bardak da yağımı ekliyorum.
Evet. Gelsin.
Karıştır, karıştır, karıştır Allah, karıştır. Şimdi bir bardak da sütümü ekliyorum. Karıştır, karıştır, karıştır Allah, karıştır, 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 karıştır Allah, karıştır. Şimdi kabımı alıyorum, fırınıma koyuyorum. Şimdi fırınımda pişmesini bekleyeceğim. Biraz bekleyeyim. Oh, çok güzel kokular gelmeye başladı.
Ah, kabarıyor kek.
Kabarıyor sanki. Bakayım pişmiş mi?
Kabarıyor.
Aa, tam pişmemiş. Biraz daha bekleyin. Bakayım. Aa, pişmiş. Çok güzel kabarmış. Bakayım olmuş mu? Evet, olmuş.
Güzel kokuyor.
Çok güzel kokuyor. Sizin de burnunuza çok güzel kokular geldi.
Evet, geldi.
Evet, kekim olmuş. O zaman afiyet olsun.
Teşekkürler.
Evet çocuklar, şimdi hep beraber çok güzel bir kek yapmak ister misiniz?
Evet.
Tamam. Öncelikle ben size nasıl yapılacağına dair göstereceğim. Sonra siz istediğiniz gibi onu süsleyebilirsiniz, yapabilirsiniz, şekiller verebilirsiniz. İlk önce keklerimizi tabaklarımıza alıyoruz. Çok hafif sütle ıslatabilirsiniz çocuklar keklerimizi bu şekilde. Siz de yapabilirsiniz.
Başlayalım mı?
Tabii ki, hadi başlayalım. Sonra önce sütle ıslatıyoruz. Sonra arasına birazcık krema ekleyebiliriz bu şekilde.
Herkes keklerini güzel ıslattı mı?
Yiyebilirsiniz çocuklar. Herkes keklerini güzelce ıslatabilir istediği gibi.
Islatsın, yumuşacık keklerimiz olsun.
Yumuşacık olsun.
Mis gibi. Tabii ki çocuklar yaparken yiyebilirsiniz, süsleyebilirsiniz. Her şey serbest.
Arasına süs de koyabilirsiniz.
Aramızda, evet, şimdi benim gibi böyle aralarını birazcık süslemeler yapabiliriz.
Öğretmenim çok güzel koktu.
Evet çocuklar, harika bir kek yapıyoruz.
Çok güzel oluyor.
Ellerimizi sonra üzerine bir kat daha ekleyebiliriz. Benim gibi bakabilirsiniz çocuklar. Böyle üzerine bir kat daha ekledim. İsterseniz üzerine birazcık daha böyle sütle ıslatabilirsiniz. İsterseniz çikolata sürebilirsiniz bu şekilde.
İsterseniz aralarına da süs katabilirsiniz.
Evet.
Sizden de tadına bakabilirsiniz.
Çocuklar yaparken tadabilirsiniz, yiyebilirsiniz.
Evet,
Bakın mesela bunlar böyle bu şekilde <laughs> yiyebilirsiniz. Çok lezzetli.
Çok güzel öğretmenim.
Evet, üstlerini süsleyebiliriz. Böyle de yapalım.
Harika pastalar oluyor.
Ben de süsleyeyim. Vay, çok şekilli bir, benimki gülücüklü bir pasta oldu çocuklar. Aa, Ayşe ne kadar güzel. Şimdi
Benimki nasıl oldu?
oo, çok güzel oldu.
Çok güzel olmuş.
Tane Seninki de. Şimdi ödül olarak Şeyma öğretmenim öğrencilerimize şapkalardan birer tane aşçı şapkası hediye edelim mi?
Evet. Evet, edelim.
Evet.
O zaman hemen
Aşçı şapkalarımızı hemen takıyoruz.
Aşçı şapkaları.
Evet.
Benimle birlikte bu pastaları yaptığınız için size birer aşçı ödülü takıyorum. Hepinizi tebrik ediyorum çocuklar.
Aşçı oldunuz.
Ellerinize sağlık. Hepiniz benim bir minik şeflerimsiniz.
Çok güzel oldu.
Çok şirin oldu. Hepinizin ellerine sağlık.
Çocuklar, yaptığımız pasta lezzetli miydi? Beğendiniz mi?
Hı hı.
Çok öğretmenim.
Çok güzeldi.
Sonra yine tekrar yapalım mı?
Evet.
Afiyet olsun.
Peki pastamızın içine neler koyduk malzeme olarak hatırlıyor musunuz?
Süt.
Un koyduk.
Evet, süt koyduk, un koyduk, puding koyduk.
Puding.
Yumurta koyduk.
Evet, yumurta.
Şeker
Koyduk.
Evet, şeker koyduk.
koyduk.
Un koyduk.
Evet, un koymuştuk. Pasta süsü koyduk üstüne süslemek
Evet.
Evet.
için. Yağ koymuştuk, öyle değil mi? Yumurta koymuştuk.
Evet öğretmenim.
Harika. Pufur pufur bir kek yaptık.
Evet.
Peki çocuklar, pastayı nasıl yaptık? Bunu bana söylemek isteyen var mı şu an? Ben sana desem Elif, pastamızı nasıl yaptık bana bir anlatabilir misin?
Öğretmenim kekimizi yapmıştık önce.
Evet.
Sonra üzerine sütle ıslattık kekimizi.
Evet.
Sonra pudingimizden koyduk.
Hı
Evet.
Ve üstünü de istediğimiz gibi süsledik.
hı. Evet, çok güzel.
Evet.
Peki daha sonra tekrardan çok farklı pastalar yapalım mı hep
Eğlenceliydi.
Evet
beraber?
Evet.
yapalım.
Yapalım.
Ben çok teşekkür ediyorum hepinize.
Biz de teşekkür ederiz.
Ellerinize sağlık. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Benim minik aşçılarım.